Harika bir gece oldu.
Aynen öyle Simi. O yüzden bu romantik akşamı hatırlatması için bir tane ayçiçeği aldım. Ah, hayatında şunun kadar güzel bir şey gördün mü Simi? Burnumu geri ver. Seni canavar çiçek seni.
İşte bizim kaptan böyledir. Tam bir çiçek aşığı. <laughs>
Kim oyun oynamak ister? Hey, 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 hey! Salla! Bir korsan oyunu hem de severiz. Bütün korsanlar oynarız. Adeta bir dans başı sonu olan. Elinize bir büyük kaya alın. Dans edin sonuna kadar. Korsanca dur kelimesini bekleyin. Ne olabilir? Korsanca'da dur nasıl denirdi acaba? Salla! Teknede herkes oynasın. Çapayı altın korsanlar dur dediğinde. Teknede herkes oynasın. Çapayı altın korsanlar salla denince. Bekleyin. Salla.